Hepinizin bildiği üzere Şems-i Tebrizi Hazretlerinden bahsedeceğiz. Hazret bir gün kerpiçlerle böyle ufak kümes, yuva tarzı bir şey yaparken yanına bir tane adam gelir. Uzunca süre Hazreti takip eder, izler. Arkasından da <coughs> diye öksürerek geldiğini belli eder. Hazret şöyle bir koltuğunun altından bakıp gelenin ne için geldiğini anlamıştır aslında. Hazret gelene der ki, bire efendi öksürdükten sonra hamd et ki derdi verene şükür etmiş olasın der. Bunun üzerine bizimki inanmıyorum ki der. Hazret nasıl yani deyince nasıl olacak canım inanmıyorum ki diye üsteler. Hazret bunun üzerine ufak bir tebessüm ederek eyvallah der. Bizimki hem ben sana soru sormaya geldim. Beni buraya gönderenler senin bu işte çok ehil olduğunu söylediler. Sana sorduğum soruları bilebilecek misin bakalım diye ısrar eder. Hazret elindeki kerpiçleri bırakıp gelene dönerek sor bakalım neymiş soracakların der. Sana 3 tane sorum var. Bu 3 sorumu bilebilirsen ne ala. Bilemezsen bütün ahaliye söylerim ona göre ha diye de tehdit etmekten çekinmez bizimki. Allah var, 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 var diyorsunuz. Varsa hani nerede? Gösterin de inanalım der. Hazret bunun üzerine şöyle bir bakar. Anlar ki karşısındaki katı bir inanmazdır, katı bir inkarcıdır. Ufaktan bir tebessüm eder. İkinci sorunu sor bakalım der. Bunun üzerine bizimki, madem ahiret var, madem orada herkes yaptığının cezasını çekecek, o zaman ne karışırsınız canım milletin nasıl yaşadığını? Bırakın herkes istediği gibi yaşasın. Madem cezasını çekecek öbür tarafta çeksin der. Bunun üzerine Hazret tekrardan bir gülümser. Pekala. Diğer sorunu da sor bakalım der. Bizimki düşünür, taşınır. Hah der. Buldum.
Şeytanın cehennemlik olduğunu söylüyorsunuz. Şeytanın ateşten de yaratıldığını söylüyorsunuz. Ateş, ateşi yakar mı hiç? He? Ne oldu? Cevap veremedin değil mi? <laughs> Demiştim sana benim sorularımı cevaplayamazsın diye küstahça alay ederken Hazret yerden aldığı biraz önceki o uğraştığı kerpiçlerden bir tanesini vurur bizimkinin kafasına. Bizimki canavliyle anam başım, başım, can kurtaran yok mu? Sesimi duyan yok mu? Beni kurtaran yok mu? Yetişin, yetişin diye feryat figan ederken çevredeki ahali toplanır başlarına. Tabi doğru zamanın kadısının yanına. Kadı Hazretleri sert ve dik duruşa sahip birisidir. Anlatın bakalım der. Nedir bu olayın aslı? Bizim inanmaz hemen atılır lafa. Efendim, kadı efendimiz, bu herif benim kafama vurdu, kafam çok acıyor, şikayetçiyim, başım, başım diye sızlanırken kadı susturur onu. Bir dur bakalım bir adam, bir dur. Döner Hazrete, neden vurdun bunun kafasına der. Hazret gayet sakin bir şekilde terbiyesini ve görgüsünü koruyarak, efendim ben onun kafasına vurmadım. O bana bir takım sorular sordu. Ben de onun sorduğu sorulara cevap verdim der. Bunun üzerine bizimki, olur mu canım, kafama vurdu, kafam çok acıyor, başım başım diye inlerken bir dur be adam, bir dur diye tekrardan susturur kadı. Hazrete dönerek, bu sana ne sordu, sen ne cevap verdin, anlat bakalım der. Hazret o kendine has latif üslubuyla, kadı efendi, ben kerpiçlerle uğraşıyordum. Bu adam da benim yanıma geldi. Bana sorular soracağını, bunları cevaplamam gerektiğini, eğer cevaplayamazsam da beni bütün ahaliye rezil edeceğini söyledi. İlk soru olarak da haşa, sümme haşa, madem Allah var, gösterin de inanalım dedi. Şimdi de başının ağrıdığından bahsediyor. Bundan yakınıyor. Efendim, o bana başının ağrısını göstersin, ben de ona Allah'ın varlığını kanıtlayayım derdi. O bana başının ağrıdığını göstersin, ben de ona Allah'ın varlığını kanıtlayayım dedim. İkinci olarak da Madem ölünce cezamızı çekeceğiz. Madem ahiret var. Neden şimdi insanların nasıl yaşadığına karışıyorsunuz? Bırakın, bırakın herkes istediği gibi yaşasın dedi. Efendim, benim de o an bunun kafasına kerpiçle vurmak istedim. Benim de canım onun kafasına kerpiçle vurmak istedi. Ben de aldığım gibi kerpiçi vurdum kafasına. Şimdi neden beni size şikayet ediyor anlamış değilim deyince bizimki tedirginlik içinde kem dedi, kim dedi, ama o başka bu başka falan diye yakınırken Hazret devam eder sözüne. Efendim bana dedi ki şeytan ateşten yaratılmıştır. Cehennem de ateştir. Ateş ateşi yakar mı hiç dedi. Efendim ben kafasına onun kerpiçle vurdum. Kerpiç topraktan yapılır. İnsan da topraktan yaratılmıştır. Toprak, toprağa ne yapsın? Deyince bizimki can havliyle ama olmaz, o başka bu başka, başım çok ağrıyor, başım şikayetçiyim, şikayetçiyim diye yakınmaya devam edince daha ne istiyorsun be adam? Sorular sormuşsun. O da sana zahirde uygulamalı olarak hem de batılda teorik olarak cevap vermiş. Bence bunda şikayet edecek bir şey yok deyince bizimki iyice zıvanadan çıkar. Ama olmaz, o başka, bu başka, başım, başım çok ağrıyor, şikayetçiyim, şikayetçiyim diye ververeye verince Kadı Efendi atın bunu dışarı deyip göndermiş bizimkini. Kadı Efendi'nin Hazreti Şems'in vermiş olduğu bu cevaplar çok hoşuna gitmiş. Çünkü ali cevap bir hareket ve akıl dolu bir cevap olmuş bu. Müslümanın ferasetlisinden sakının buyurur büyüklerimiz. Hadisi şeriftir hem de bu. Peygamber Efendimiz Müslümanın ferasetinden bahseder. Ferasetli Müslümanlardan bahseder. İşte her dönemde böyle inkarcılar olacaktır. Ve yine her dönemde de böyle inkarcılara verilecek cevaplar vardır. Yeter ki ferasetli olmaktan sakınmayalım.